Merhaba arkadaşlar. Bugün gizliliğe önem veren, bütün internet ağını Tor üzerinden yöneten, verileri saklamayan ve USB belleğe kurulup yanınıza taşıyabildiğiniz bir işletim sisteminden bahsedeceğim. Tails işletim sistemi. İşletim sistemi Tor projesini kullanarak anonim iletişim sağlayan bir yazılım projesidir. Bu sayede internette kim olduğunuzu, ne yaptığınızı, nereden bağlandığınızı gizleyerek web üzerinde anonim olarak dolaşmanızı sağlamaktadır. En güzel yanı da 8 GB'lık bir USB belleğe rahatlıkla kurabiliyorsunuz ve istediğiniz bilgisayarda başlatabiliyorsunuz. Şimdi adım adım beraber yaparak USB belleğimize kuralım. Şu an benim bilgisayarımda 8 GB'lık bir flash disk var. Bunun zaten 7.48 GB'ı boş. 8 GB boyutunda bir flash diske bu Tails işletim sistemini kuracağız arkadaşlar. Şimdi kendi sitesini açıyoruz. Google'a Tails yazdığınız zaman bu şekilde web sayfası bulunuyor. Web sayfasını açıyoruz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz olan bir işletim sistemi. Hatta şunu Türkçe'ye çevirelim. Bakın, Tails gözetim ve sansüre karşı koruma sağlayan taşınabilir bir işletim sistemidir. Bu özellikle gözetim, sansür, reklam ve virüslerden kaçınmak için, her yerde gizlenebilmek için ve güvenmediğiniz bilgisayarlarda ve yerlerde kendi işletim sisteminizi kullanmanızı sağlıyor. Ve bunları beraber uygulamalı olarak görelim. Flash diskimiz takılı arkadaşlar şu an. Bu kısmından Get Tails diyelim. Burada zaten desteklenen işletim sistemleri ve hangi işletim sisteminde boot yapacaksak, yani flash'a yüklemek için. Şimdi şuradan Download kısmından tıklıyoruz. Yalnızca indirme USB bellekler için diyoruz. Buna tıkladığım zaman zaten üstte şu an en son 5.2 versiyonu bulunuyor ve 1.3 GB boyutunda. Buna tıkladığımız zaman otomatik olarak buraya inecektir. İnternet hızınıza göre 10 dakika, 5 dakika, 10-15 dakika içerisinde inecektir. Ben bunu indirdim. Şu an bunu iptal edeyim. Bir de bunu flash diske yüklemek için, yani boot etmek için diğer bir program bulunuyor. Bizim işletim sistemimiz Windows olduğu için Windows için yükle kısmını seçiyorum. Burada diğer program da Balena Etcher olan program. Windows için indir kısmına tıkladığım zaman burada da aynı şekilde bir program, yani kurulumsuz direkt çalışıyor. Bunu da ben indirdim arkadaşlar. Yani bu iki dosyayı indirmemiz yeterlidir. Birisi 1.3 GB boyutunda olan işletim sistemimizin imaj dosyası. Diğeri de flash diskimize boot yapmak için kullandığımız Balena Etcher programı.
Bunları indirdikten sonra şu iki tane dosya gelecek. Bu imaj dosyamız, işletim sisteminin yüklü olduğu Tails, bu da Etcher. Bu programı açıyoruz arkadaşlar. Adım adım gidelim. Şu an zaten flash diskimiz takılı. Bakın arkadaşlar. Programı açıyorum. Program kurulumsuz. Direkt bastığınız zaman exe dosyasına çalışacaktır. Bu şekilde penceresi açıldı. Buradan en üst kısmından Flash from File kısmına tıklıyorum. Bizim imaj dosyamızı seçiyoruz. Tails imaj dosyamızı aç diyoruz. Seçtikten sonra zaten burada USB belleğimizi gördü. Otomatik olarak kendisi de seçti. Biz buradan change değiştir dediğimiz zaman bakın 8 GB olan USB'mizi görüyoruz. Zaten C diskimize istesek de kuramayız arkadaşlar. Select dedik. Seçili şu an 8 GB ve flash diyoruz. Çıkan uyarıya da evet diyoruz. Tabi bu işlemi yapabilmek için zaten yönetici olarak oturum açmamız gerekiyor. Şimdi ilgili kontroller sağlanıyor ve flash'a yazılıyor. Program bunu kontrol ediyor. Dosya bozuk mu vesaire. Bakalım işlem hızına göre değişir. Bu işlem tamamlansın. İşletim sistemini flash diske yüklediğimiz zaman artık burada dahi flash diskimizi göremiyoruz arkadaşlar. Takılı olmasına rağmen burada gözükmüyor. Bakın bekleyelim. İşlemimiz tamamlansın. Tails işletim sistemi gizlilik odaklı bir işletim sistemidir. USB bellek üzerine kurup sistemi bilgisayarın RAM belleği üzerinden çalıştırmak mümkün bu işletim sistemi ile. Bu sayede işlem yaptığımız bilgisayarda herhangi bir iz bırakmadan gezinme yapabiliyoruz. 98, 99 ve finish. Evet, bu şekilde işlem tamamlandı ve complete dedi arkadaşlar. Artık bu programı kapatabiliriz. Bununla işimiz bitti. Bilgisayarımızı açalım. Bakın arkadaşlar, şu an ben flash diski herhangi bir şekilde çıkarmadım. Sistem yüklendikten sonra buradan kayboldu. Yönet kısmında baktığımız zaman aygıt yöneticisi, bakın disk sürücülerine baktığım zaman arkadaşlar diskimiz duruyor arkadaşlar. Özellikler kısmına bakalım. Şu an herhangi bir şey göstermiyor. O kadar gizlemiş ki USB belleğimizi dahi gizledi. Evet arkadaşlar, şimdi işletim sistemimizi yükledik. Flash diskimize boot ettik. Artık bilgisayarımızı yeniden başlatalım. İster bunu bilgisayarı yeniden başlatıp başlangıçta F12 tuşuna basarak da yapabiliriz. Veya yeniden başlata Shift'e basılı tutarak tıklarsak boot menüsüyle kurtarma menüsüyle açılacaktır arkadaşlar. Şimdi videonun dış kısmına geçelim. Evet, şimdi videomuza dışarıdan devam ediyoruz arkadaşlar. Başlat kısmına geldim. Yeniden başlat kısmına. Klavyeden Shift tuşuna basarak yeniden başlata tıklıyorum.
Shift tuşuna basarak yeniden başlat dedim. Bakın arkadaşlar. Bekliyoruz. Bu şekilde bir seçenek belirleyin ve sorun gider penceresi açılıyor. Burada aygıt kullan kısmı var arkadaşlar. Aygıt kullan kısmına tıklıyorum. Buradan hangi aygıtı seçeceğimizi belirleyeceğiz arkadaşlar. USB device var bakın, DVD, CD. USB olan cihazı seçiyoruz ve tıkladım arkadaşlar. Şimdi bilgisayar kendini kapatıyor, yeniden başlatıyor. Bakın böyle bir pencere geldi karşımıza. Siyah ekran. Buradan Tails'a tıkladık. Evet. Şu an üst kısmında boot yapılıyor dedi. Evet, mouse'umuz geldi. Evet, welcome diye karşıladı. Tails'a hoş geldiniz. Arkadaşlar buradan dili, bakın burada diller bulunuyor. Arapça, Çince ve diğer diller. Hepsi İngilizce olarak seçili. Buradan Start Tails diyoruz. Evet, mouse'umuz burada. Evet, arayüzümüz geldi arkadaşlar. Mouse'da aynı tıkladığım zaman Change Background, yani arka planı değiştir diyor. Bakalım tıklayalım. İlk önce arka planı değiştirelim. Şunu yapalım. Evet. Bakın bu oldu. Veya şöyle bir şey olsun. Daha egzotik dursun. Ses, video, diğer ayarlar. Bakın ofis programları da içerisinde barındırılıyor. Burada yani bu Excel. Bakalım bu diğer bir çizim aracı. Bu PowerPoint, bu da normal Word. Diyelim ki bir Excel açalım. Evet, şu an zaten evet. Bakın şuraya yazıyorum. Her şeyi yazıyor. 3, 4. Bakalım seçince bunu da yapıyor mu? Evet. Normal Excel gibi kullanabiliyoruz. Başka ne özellikleri var? Dediğim gibi o zaman diye bunlar da, bu da Word kısmıdır. Evet. Bu da yazı kısmı, gördüğünüz gibi bütün araçlar üzerinde bulunuyor. Bu üst kısmında arkadaşlar bakın burada zaten ses kısmı bulunuyor. Buradan Wi-Fi Connect, yani Wi-Fi ağlarını açıp kapatabiliyoruz. Veya bilgisayarı yeniden başlatıyoruz, kapatıyoruz veya uyku moduna alıyoruz. Evet, burada diğer özellikler bulunuyor. Zoom, yakınlaştırma, diğer ekran okuma, ekran okuyor arkadaşlar. Bunu açtığımız zaman
Screen reader on. Window. Panel.
bakın ekranı bu şekilde seslendiriyor.
Window. Apps. Screen reader on.
Yani onu dahi koymuşlar. Diğer özellikler mouse ve klavye, ekran klavyesi, bunlar bulunuyor arkadaşlar. Bunları kapatalım şimdi. Buradan bakalım başka neler bulunuyor. Evet, Downloads, müzik. Bir de şu kısmında, şunu da kapatalım.
Bu kısmına tıkladığımız zaman bu yanda bir menü açılıyor. Şurada bütün uygulamaları gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde bir menüsü bulunuyor. Evet, bu uygulamalara bakmak lazım. Biz ayarlar kısmından devam edelim. Sonra Tor Browser ve Tor Connection'a bakarız arkadaşlar. Yani zaten bütün bağlantıları Tor üzerinden yapıyor burada. Bakın, Tor Connection dediğimiz zaman burada zaten Tor'la bağlantı yeri çıkıyor. Biz tekrardan uygulamalar kısmına bakalım neler varmış başka. Evet, burada zaten Office ile ilgili bu Excel, bu PowerPoint olmalı, bu Word olmalı. Yani bunun içerisinde. Ve diğer uygulamaları barındırıyor arkadaşlar. Bakın, ekran görüntüsü alma. Ayarlar kısmına bakalım, setting kısmından. Evet, burada zaten Wi-Fi veya kablolu internet varsa buradan network, buradan Bluetooth, buradan background, duvar kağıdını bu şekilde değiştirmiştik. Buradan diğer ayarlar, application, bakalım. Mouse, touchpad, buradan mouse'un hızını ayarlayabiliyoruz. Veya ekran çözünürlüğümüz. Tabi bu monitörümüze göre değişir. Buradan ekran çözünürlüğümüzü ve ekran yenileme hızını vesaire vesaire ayarlayabiliyoruz. Veya yazıcı bağlamak istiyoruz. Buradan add a printer diyoruz. Yazıcı bağlıyoruz. Ve buradan diğer ilgili ayarlarımız bulunuyor arkadaşlar. Kullanıcı veya mesela şifre koymak istersek ekstra buradan şifre koyuyoruz. Varsayılan uygulamalar, application'lar, mesela web'i Tor browser'la açıyor zaten, başka yoktur. Mail, mesela gelen mailler dahi koruma altında ve Tor üzerinden geliyor arkadaşlar. Yani çok fazla zaten bir detay yoktur. Öyle bir zorlanılacak bir işletim sistemi değil. Buradan setting kısmından direkt otomatik bu kısma da geçiyormuş. Şu üst kısmında tarih ve saat bulunuyor. Saat dilimi bulunuyor. Direkt masaüstü veya download klasöründe indirdiğimiz herhangi bir dosya varsa buradan bakıyoruz. Bakalım şurada bir resim programı bulunuyor. Bu neymiş? Evet. Evet, burada Image Manipulation program bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi resim araçları, resim figürleri vesaire bulunuyor. Yani içerisi o kadar da boş değil. Bunu kullanan genelde internet için kullandığı için, yani Tor browser için kullandığı için, takip edilmemek ve gizliliğe önem vermek için bunu kullanıyor arkadaşlar. Diğer ayarları da elbette kendine göre kişiselleştirebilir. Buradan uygulamalara erişebiliyor. Bu şekilde açılıyor.
Bakın burada zaten 3 tane yer bulunuyor. Mouse'la aşağıya doğru iniyoruz. İşletim sistemimizi kapatacağımız zaman burada bakın Power Off'a bastığımız zaman artık bu işletim sistemi kapanacaktır. Eğer biz F12 ile başlatmazsak normal olarak bizim işletim sistemimiz başlayacaktır. Şu an ben sadece flash üzerinden takıyorum. Sitelerinden tutun girmiş olduğumuz yerlerden takibi herhangi bir şekilde yapılamıyor. Çünkü RAM belleğini kullanarak, yani geçici bir bellek kullanarak çıkınca her şey tamamen siliniyor. Tekrardan baştan açıyoruz arkadaşlar. Tekrardan dili seçip start deyip tekrardan başlıyoruz. İşletim sistemini bu şekilde karşımıza yeniden getirdi arkadaşlar. Uygulamalar burada bulunuyor. Şimdi biz normal olarak Windows'a geçelim. Bakın bu sağ üst köşeden açma kapama tuşuna bastım ve Restart diyorum. Restart'a bastım. Bilgisayar ilk önce bu işletim sistemini kapattı ve bizim normal olarak hiçbir şeye basmamıza gerek yoktur. Evet. Bu şekilde işletim sistemimiz geldi. Şu an USB belleğimiz takılı arkadaşlar ama burada gözükmüyor. Sistem üzerinden gözüküyor ama burada gözükmüyor. Tabi bu flash diski tekrardan normal diske çevirmek için farklı bir ISO veya farklı bir imaj yükleyebilirsiniz. O sayede tekrardan geri gözükecektir. Bakın programı açtığım zaman Etcher programını buradan USB belleğimiz burada gözüküyor. 8 GB. Bu işletim sistemi de bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.